Uzun, uzun süreden sonra yeniden merhaba. Bugün iki kod göstereceğiz. Ama çok güzel kodlar yani. İlla ki işte yani kullanmanızı ve şey yapmanızı isterim. Kodların ikisi burada yazıyor. Gördüğünüz gibi. O iki tabelada yazıyor. Hazırsanız kodlara geçelim. Arkadaşlar, ilk komudumuz gördüğünüz gibi şimdi. Bekleyin arkadaşlar, yeni şey olduğu için gördüğünüz gibi. Abo <laughs> örsler tabela, tamam, tabelalar tam da kenarında. Durun arkadaşlar, şimdi şey yapıyorum. Neyse arkadaşlar, boş verin. Neyse arkadaşlar, işimizi buna boş harcamayalım. Bu örsleri artık <laughs> şimdi ikinci komuta geçelim. Neredeydi? Heh. Tamam. Şimdi ikinci komutumuzda hani neredeydi ya? Durun arkadaşlar şimdi. Hah, buldum. Buldum. Aynen. Şuydu. Evet arkadaşlar. Durun, daha şey olduğu için, akşam olduğu için belli olmuyor. Gündüz. Heh, gördüğünüz gibi arkadaşlar hava kırmızı oluyor. Arkadaşlar iki komutu da göstereceğim şimdi. Ama dur, ilk önce like atıp abonelerini esirgememelisin. Yorumlarda hangi iki kod güzelse, hangisi güzelse birisine şey yap, kodun adını yazıp oraya 5 yaz. Ve sevmezsen de yaz yorumlara. Yorumlarınızı da çok merak ediyorum. Hadi o zaman şimdi başlayalım. Yavaş yavaş. Gördüğünüz gibi bu ilk yaptığım komut. Durun. Evet arkadaşlar. Durun şöyle bir F5'e geçelim. Evet arkadaşlar, bu örs komutu. Örs komutunu eskiden yapmıştım ama şimdi yine yapmak istedim. Bu kadarlık. Şimdi ikinci şu havayı kırmızı yanma komutunu şey yapacağım. Arkadaşlar bir de bunun bu kırmızı havayı şey yapmak istiyorsanız şu komutu şey yapacaksınız. Aktif edeceksiniz.
Neredeydi? Ha. Şu komut arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi. Şu komut. Hadi durun. Şunu da göstereyim. Nazikçe. <laughs> Şu komutu o kırmızı havayı normale döndürmek için şu komutu yazmalısınız. Bakın hatta deneyek. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, birazcık daha bekliyorum şunları bir şey yapmanız için. Ya da siz videoyu durdurursunuz, ben şey yaparım. Hadi o zaman arkadaşlar, videomuz bu kadarlıktı. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımızın büyümesini istiyorum. Hala 4 aboneyiz. Ben de herhalde anladım ki eskiden Minecraft videoları çektiğim için bu kadar aboneye ulaşmışım. Ama arkadaşlar Melon Playground ve FNAF gibi FNAF oyunu ile ilgili videolar çekiyordum. Onlardan hiç like, abone alamadım. Ben de artık uzun bir süre Minecraft çekeceğim. FNAF'ları falan geriye bırakacağım. Çok az çekeceğim onları. Part 3'leri gelmedi. İkisinin Melon Playground ve FNAF ikisinde sadece part 2'leri geldi yeni olarak. Arkadaşlar videomuz bu kadarlıktı. Hepinize iyi günler. Bay bay.